Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi. Sefalar getirdi. Şimdi karşınıza yepyeni bir içerikle geldim. Yepyeni diyorum çünkü bunu ilk kez çekiyorum. Ama çok fazla talep alıyordum. Platonik aşıklara özel bir kahve falı kapattım efendim. Platonik olarak e, hisler beslediğiniz birisi varsa bakalım kahve bize nasıl yorumlar yapacak o kişiyle alakalı. Ve hemen kahve yorumumdan sonra da yine sizler için tarot desteme başvuracağım ve birkaç tane de tarot kartı çekeceğim. Biraz önce ilişkisi olanlara özel olan videoları burç burç olacak şekilde kanalda paylaştım. Ee, ama dediğim gibi bu içeriğe de çok fazla talep geliyordu. Videoların altına çok fazla böyle yorumlar geliyordu. Platonik hisler besleyen kişilere de özel lütfen içerik üretin diye. Ee, şöyle kolektife niyet ederek ben kahvemi içtim ve kapattım. Bakalım kahve bize ne gösterecek, neler çıkacak bu hissettiğiniz platonik duyguyla alakalı efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek ben fincanı açtım. Şöyle anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle yorumlamaya gayret edeceğim. Ve sonrasında da dediğim gibi <clears throat> bir de tarot desteme başvuracağım. Şöyle herkes lütfen göz atsın. Kolektife niyet olarak kapattım. Siz de e, bu videoyla ne zaman karşılaşırsınız bilmiyorum. Ne zaman önünüze çıkar bilmiyorum ama zamansız e, niyetlendim ve kapattım. Bakalım e, fincan bize neler gösteriyor. Şimdi hemen kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle başlıyorum efendim. Hakikaten içinizde e, belki de bu platonik e, duygu sebebiyle hani deriz ya içim kabardı, içim coştu işte e, gibi tabirler kullanırız ya, gerçekten içiniz kabarmış, bir şeyleri böyle dile dökmek istiyorsunuz ama dökememenin önünde e, bazı sebepler ve blokajlar var gibi. Şimdi bu hisleri beslediğiniz kişinin hayatında biri mi var, evli mi ya da e, hani sizinle hiç mi ilgilenmiyor, sizden hiç mi haberi yok bilmiyorum ama bazı şeyler sizin için gerçekten önünüzde bakın blokaj gibi böyle bir duvar gibi adeta duruyor. Ve bu durum sizin artık içinizi e, ciddi manada şişirmiş diyebilirim. Konuşmak istiyorsunuz sevgili takipçilerim, kendinizi anlatmak istiyorsunuz ama korkular var. Bir süre daha e, bence sessizde kalın derim ben size. E, bu karşı taraf sizinle ilgilenmediği için değil bu arada. Evet, karşı taraf da sizinle ilgileniyor. Gözünüz aydın diyebilirim ama onun hayatında bu ilişkiye şu anda e, müsaitlik yok diyebilirim. Hayat bir kere, hayat gailesi çok fazla. Ve dediğim gibi bakın hayatında biri olabilir, evli olabilir ki umarım böyle bir şey yoktur ama e, onun da önünde bu ilişki için bazı engeller görünüyor. Maddi bir engel olabilir. E, bir olumsuz baktığı durumlar olabilir bu ilişkiye, e, böyle bir ilişkiye ya da o yüzden bir süre daha sessizliğinizi korumanızı tavsiye edebilirim ama çok böyle e, dolmuşsunuz artık. Çok hani konuşayım da rahatlayayım ya da söyleyeyim de rahatlayayım ya da bir hani e, ne oluyor e, bize, neden böyleyiz diye böyle bir içimi dökeyim istiyorsunuz yüksek ihtimalle. Ama dediğim gibi şimdi e, çok zamanı değil gibi görünüyor açıkçası sevgili takipçilerim. Ama şu yönden gerçekten gönlünüz rahat olsun. Bu kişi her kimse, e, böyle hisler beslediğiniz kişi her kimse karşılığı kesinlikle var. Karşılığı kesinlikle var ama olumsuz ve e, blokajlar da maalesef ki var önünüzde. Dediğim gibi bunun da nedenini, sebebini artık siz biliyorsunuz. O yüzden biraz daha beklemenizde fayda var. Ama e, karşılığı var. Hatta ve hatta şunu bile söyleyebilirim. Bu kişi e, uykuda, yani rüyalarında falan sizi görüyor olabilir. Rüyalarında sizinle meşgul e, oluyor olabilir ki sizin için de aynı şey geçerli gibi. Hani e, arada bir telepatik bağ olduğu kesinlikle var, belli. E, bu telepatik bağı e, hani gündüz akılda, gece rüyada gibi düşünebilirsiniz. Bu arada bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, videolarda bundan bahsetmeye başladım. Uzun zamandır yaptığım bir çalışma ama yeni yeni bahsediyorum. Benim birebir yaptığım sevgi bağı meditasyonları var. Büyü vesaire gibi kesinlikle düşünülmesin. Tamamen yine telepatik mesaj yoluyla yaptığımız bir çalışma. Ee, karşı taraf size daha ilgi duysun, daha e, çok alakadar olsun diye yaptığımız bir çalışma. Ben de ilgilenirim diyorsanız yine WhatsApp üzerinden benden bilgi alabilirsiniz ki yaptığımız çalışmaların yüzde doksanı, yüzde doksan beşi çok güzel sonuçlandı ve bu sonuçları Instagram hesabımda da paylaşıyorum. Orada da adım Telveci Kız. Öne çıkanlarda e, bu paylaşımları takip edebilirsiniz efendim diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak aksın, şekillerin meydana çıkmasını bizler de bekleyelim. Ee, bakalım tabak bize ne gösterecek, ne anlatacak. Ee, tabaktan sonra da yine siz ve platonik hisler beslediğiniz kişi için mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Bu arada bu içeriği beğendiyseniz, bu içeriğin devamını istiyorsanız lütfen bana yorumlarda belirtin ki bu içeriğin devamını ben de çekeyim sevgili takipçilerim. Ve tabii ki gerçekten beğendiyseniz aramızdaki alma verme dengesi için realde de beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin efendim. Şimdi tabağa gelecek olursak bakın tabak e, çok daha sakin e, fincana göre. Yani fincan biraz daha kargaşaydı. Fincan biraz daha sizin böyle iç dünyanızda yaşadıklarınız ve karşı tarafın iç dünyasında yaşadıklarıydı. Tabak biraz daha sakin.
Yani e, ilerleyen süreçte bu e, kişiyle ilgili, bu ilişkiyle ilgili inşallah bir rahatlamanız, bir ferahlamanız olacak gibi duruyor. E, ama blokajlar yine burada da var. Yani bunun ilişkiye dönüşmesi için, bu karşılıklı olan elektriğin, e, hoşlanmanın ilişkiye dönüşmesi için bazı engeller görünüyor. Bu engeller her neyse e, ortadan kalkacaktır. Fakat dediğim gibi biraz daha zamana ihtiyacınız var gibi duruyor. Şu anda blokaj olarak o iki kişinin arasındaki bağ burada çok net bir şekilde çıkmış olmasına rağmen e, hemen önlerinde bir blokaj olarak da duran bazı engeller var. Dediğim gibi siz bu engellerin ne olduğunu zaten eminim ki benden <clears throat> çok daha iyi biliyorsunuz yaşadığınız için. Ee, ama uçan kalpler mi ararsınız, uçan balonlar mı <laughs> ararsınız? Yani duyguların karşılıklı olduğunda bize söyleyen bir sürü figür var burada. Bu anlamda da gözünüz aydın diyebilirim. Ara ara size karşı bu kişi bakın öfke de hissediyor. Ee, neden kızdırıyorsunuz onu? Neden size öfkeleniyor bilemem ama ara ara böyle yükselişleri, bir öfke nöbetlerine girmesi, belki bir kıskançlık yapıyor. Ee, böyle öfkelendiği durumlarda kesinlikle var. Bilginiz olsun. Ara ara dediğim gibi böyle e, yükseliyor öfke anlamında, agresiflik anlamında bu kişi ara ara size karşı yükseliyor. İnşallah güzel şeyler olacaktır ama biraz daha zamanı var gibi görünüyor. Efendim diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip ediyorsanız bilirsiniz ki ben genel fallarda, burç burç da yapsam, böyle kolektif özelde hazırlasam çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Şimdi yine bu platonik hisler beslediğiniz kişiyle ilgili mini bir açılım oluşturacağım. Lütfen hem ona hem de kartlarıma bir konsantre olun bakalım. Bu arada ilk defa karşılaştıysak, sesimi ilk defa duyuyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı da ihmal etmeyin. Burç burç yaptığım çok güzel içerikler de var. Bundan sonra biraz daha böyle kolektif e, olarak da çalışmayı açıkçası planlıyorum. Beğendiyseniz dediğim gibi lütfen yorumlarda bana belirtin efendim. Evet, bakın. Oh, sıkıntı. Sizde engeller var arkadaşlar. Bakın hep böyle, ay. Yani şöyle göstereceğim. Bakın bu o. Bu sizsiniz. Şimdi onun hayatına girebilmeniz için, yani onun aslında aklındasınız, onun hayatındasınız. Bir noktada e, onun için önemlisiniz. Fakat yani öncesi, önü bu hayatına dahil olabilmeniz için bir şeyleri yıkıp geçmeniz gerekiyor gibi. Bir şeyleri e, ezmeniz gerekiyor gibi. Yani anlatabiliyor muyum? Çok da anlatamadığımı düşünüyorum ama sizin beni anladığınızı düşünüyorum. Ee, maalesef ki böyle durumlar çıkıyor. Yani onun aslında bakın kafasındasınız, dünyasındasınız, hayatındasınız, belki kalbindesiniz ama tamamen dahil olabilmeniz için bir şeyleri yıkmanız gerekecek. Belki bazı tabuları yıkmanız gerekecek. İlla ki karşınızdaki insanın hayatında veya sizin hayatınızda başka biri olmak zorunda değil. Ee, belki bazı hani aileler olarak yorumlarsak belki ailelerin asla onaylamayacağı bir ilişki. Yani bu tabuları yıkmanız gerekecek. Sizin açınızdan baktığımda da eliniz kolunuz bağlı çıkıyor. Yani yapabilecek bir şeyim yok diyorsunuz. Benim e, yapabilecek olduğum her şey bitti. Ben kendime güveniyorum. E, fakat elim kolum bağlı. Ben daha ne yapayım? Yani benim bunu yıkıp senin hayatına girmem için senden de o enerjiyi almam gerekiyor diyorsunuz. Bakalım. Ay, iki tane birden kart geldi. Ee, bazı zorlu süreçlerden geçmeniz gerekecek. O zorlu süreçleri alnınızın e, akıyla atlattığınız takdirde aslında e, güzel günler sizi bekliyor ama dediğim gibi e, zorlu günlere de hazır olun sevgili takipçilerim. Bu arada kötü e, olarak algıladığınız hiçbir şey kabul etmeyin bu falda. Direkt evrene geri gönderin. Güzel olanları alın, kabul edin. Hayatınıza dahil edin. Bunu da söyleyerek beni dinlediğiniz için her birinize teşekkür ederek bir suçilisan ettiysem efendim affınıza sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşçakalın.